Aşk, sabah 5'te içilen son sigaradır. Hep birlikte içmektir. Kimsesiz bir gecede elini kendi cebinde ararken titremektir. Üşüyen bir sokak lambasına omzunu yaslamak, beklemektir. Ve her güçlüyüm dediğinde içinden bir şehir yıkılmaktır. Kırık dökük bir ranzada iki kişilik kabuslara birlikte girmektir. Aşk, göğsünde eski bir radyoyu taşımaktır. Frekanslarını ezberlemektir. Her kanalında onun sesi var sanıp karıncalarla sevişmektir. Ve sonra tek bir notayla yeniden doğmaktır. Yeniden yanmaktır. Bir bakışıyla infilak edilen bir kalbin dumanında boğulmaktır. Bütün buharı aynı çaydanlıktan aynı dudağa dökmektir. Aşk bölünmektir ama eksilmeden, aksine çoğalarak bölünmektir. Bazen susarak anlatmak, bazen haykırarak gizlemektir. Aynalarda sıyrıklar bulup kendini onun yüzünde bandajlamaktır. Bir sokak köpeğiyle konuşup adını onun kulağına fısıldamaktır. Aşk İstanbul'u onunla yürümek değil, onun gözünden öğrenmektir. Bir vapurda belki gelir diye martıları kandırmaktır. Ve sonra gözlerini deniz gibi yaparak dalgalanıp çekilmektir. Ardından susup, susmak da bir şarkıdır deyip ağlamaktır. Bir mendil değil, bir ömrü uzatmaktır. Aşk bir şiirin içinde bölünmektir. Her dizeye ayrı ayrı dağılmaktır. Kalem bile seni anlatamazken bir çakmağın boşalmasını birlikte izlemek yangına dönüşmektir.
Geceyi dörde beşe bölüp sabaha kadar onu aramak, bir merhabasına aynı mezarın hayalini kurup üstüne çiçek açtırmaktır. Ölüm gibi soğuk bir tenin bir sabah öpücüğüyle ısıtılmasıdır. Bir daha doğmamak üzere uykuya dalarken ellerini tutmaktır. Gitme dememektir. Gitse de kalbini de ayakta tutmaktır. Aşk bölüşmektir. Yalnızlığı ikiye, acıyı üçe, sevinci sonsuza bölmektir. Bir ekmeği değil, açlığı paylaşmaktır. Ancak birlikte tok olmaktır. Göğe bakarken aynı yıldızda kaybolmak, aynı düşe inanmaktır. Sonunda birbirinizin içine gömülmek, başka mezara sığmamaktır. Aşk bölüşmektir ama asla yere inmemektir. Tam kalmaktır. Kavgadan sonra susup aynı müziği açmaktır. Sırayla dinlemektir. Kırık bir plağın çatlağında birlikte seyretmektir. Bir şarkıda aynı yerden hıçkırmaktır. Bir özrü iki dudağa sığdırmadan önce gözle vermektir. Ve sesini yükseltmeden bile duvarları yerle bir etmektir. Aşk aynı kalp ritmini iki bedene pay etmektir. Birbirine karışmadan bir bütün olmayı öğrenmektir. Farklı geçmişleri aynı gelecekte susturup yeniden büyümektir. Çocukken düştüğün o çukuru birlikte kazıp tekrar ağlamaktır. Ama bu kez beraber kalkmak, birlikte tozlanmaktır. Aşk, gömleğini onun teriyle ıslatmaktır. Farkına varmadan birlikte çürümek ama yine de en taze haliyle kalmaktır. Bir çiçeği iki eliyle değil, iki kalple sulamaktır. Susuzluğa onunla direnmek ve bazen onun susuzluğu için kendini feda etmektir. Aşk, her adresi birlikte unutup yönsüz kalmaktır. Bir yolun ortasında durup yeter ki sen bil demektir. Yön tayini değil, yönün kendisi olmaktır.
O isterse güneye düşmek, isterse kuzeye savrulmaktır. Ama ne olursa olsun onunla savrulmayı göze almaktır. Aşk delirmektir. Ama deliliği birlikte aklamaktır. Bir hastalığı sevdaya benzetip onunla birlikte yanmaktır. Yanarken bile birbirine serin gelmeyi becermektir. Ve sonunda birlikte delirmeye söz verip hiçbir şeyi unutamamaktır. Hatırladıkça yeniden başlamaktır. Çünkü aşk unutmak değil, bölüşmektir. Bir su gibi, bir ekmek gibi, nefes gibi.